Şu anda henüz daha bilemiyoruz tabii hasar tespitini de ama işte suyun bir miktar daha olup bunu gelip itfaiyeci arkadaşlar çekecekler. Çektikten sonra sanayiden ustalarımız gelip araçlarımızı açtırıp motorlarını, depolarını işte hidroliklerine falan bakım yaptıracağız. Tahminimiz gene bir 15-20 milyonu geçer yani. Araç başı en az 100 bin lira olsa 13 tane aracımız var içeride. O da 2 milyona falan civarında bir şey çıkabilir yani. Ama tabii ki kesin olmamak kaydıyla bu daha da yüksek olabilir. Firmaya ait abiciğim. Tabii ki bu 3-4 tane firmaya ait yani. Tek bir firmanın değil bu araçlar.
Biz normalde araçların şoförüyüz ama karşı taraftakiler araçların sahipleri. Bir gün bayrama kala bir gün kala işte biz araçlarımızı getirdik buraya çektik. Evet. İşte o gece de işte yağmur vurunca bunlar da her birisi tatile gidince başımıza bu geldi.